İstanbul'da hiç para harcamadan geçirdiğim bir haftanın ikinci günündeyim ve bugün yağmur yağıyor. Arkadaşım ben seni bırakırım dedi. Arkadaşım beni bıraktı. Kalan kısmı yürüyerek devam edeceğim. yirmi dört saat çalıştım. Biraz yorgunum ve üç kilometre yolum var. Eve geldim, kahvaltı edeceğim. Tek bir tane patatesim kalmış ve beş yumurtam var. altı gün idare edeceğim bununla. Patatesleri soydum ve baharatladım. Bugün berbere gitmem gerekiyordu. Gitmedim, makineyle hallettim. Bir yumurtayı şöyle biraz artırdım ki omlet yapayım diye yoğurt ve tahin koydum. Buzlukta biraz ekmek olsa güzel doyardım ama buzlukta ekmek yok. Ve yaşasın, biraz yulaf buldum. Omlet tam yapışmadı yumurtası az olduğu için. Finalde şöyle bir tabak hazırladım. Patatesler çok güzel olmuş. Aşırı çıtır olmuş. Hindistan cevizi yağıyla yaptım. Sonra biraz yattım. Kalkınca spora giderim. Uyandım ve dışarı çıkıyorum. Kendime birkaç şey hazırlayacağım şimdi. En azından kahve falan yapayım. Dışarıda canım ister çünkü. Yanıma hem çay hem kahve hazırlıyorum. Bir de şöyle atıştırmalık bir şeyler aldım. Acıkınca eve geleceğim mecbur. Kahve içmek ve spora gitmek bir yaşam hakkıdır. Kahvemin yudum sayısını ayarlayamadan spora geldim. Sporum bitti, duşumu aldım. Suyumu zaten evden getirmiştim. Hala hiç para harcamadım. Ama şimdi tabii ki eve gitmeyeceğim. Önemli olan eve gitmeden para harcamayacağımı göstermek. Oha, yalnız dışarı çıktım. Yağmur başlamış. Yüzüm niye bu kadar beyaz? Işıktan herhalde. Ben sahile oturmaya inecektim ama tabii yağmurlu olduğu için şimdi hemen hızlıca bir B planı yapıyorum. Aa, canım salep çekti ama yanında çay var, onu içeceğim. Kahveye bile okeydim ama kahvem bitti. Şu an mecburen çay içeceğim. Hava dindi. Temiz hava yine de çok güzel geldi. Bakın, gezmek hiç para istemiyor. Şimdi çantamda çayım var, onu içeceğim. Ve sonrasında aklımda bir plan var. Orayı kontrol edeceğim. Eğer oraya uygunsa oraya gideceğim. Bir buçuk kilometrelik yürüme yolum var. Çayım biraz açık olmuş sanki. Acıkmıştım. Şu meyve kurusu içimi bastırdı. Şimdi bir konsere gidiyorum. Oradan eve geçip yemek hazırlayacağım. Göstereceğim size hepsini.
Burası Harbiye'deki Notre Dame Fransız Lisesi. Biraz size mimarisini göstereyim. Burada zaman zaman ücretsiz konserler oluyor. İsviçre Dostluk Konseri ve iki tane cello sanatçısını dinleyeceğim. Bir saat sürdü ve mükemmeldi.
Ve çok acıktım, eve geldim. Buzlukta biraz tofu buldum. Yanında da şöyle soba var ve bir tane krema var. Bunlarla bir yemek çıkaracağım. Ama gerçekten her gün bütçesi olmadan yemek yapan insanlara gerçekten hak vermeye başladım. Önce sobaları, yani Japon eriştesini haşladım. Yanına da krema içerisine biraz köri kattım. Bu arada tofular oldu. Tofuları artık kremayla, köriyle ve acıyla buluşturdum. Şimdi içine sobayı da katacağım. Nasıl olacak gerçekten hiçbir fikrim yok. Yani herhalde yenmeyecek kadar da kötü olmaz diye umuyorum. Ben normalde bunu kremayla değil Hindistan cevizi sütüyle yapıyordum. Hindistan cevizi sütü yok diye şimdi Hindistan cevizi ekledim. Çünkü biraz kuru olmuştu. Sadece evdeki malzemelerle hazırladığım yemeğim oldu. Yani mükemmel olmamış ama yenmeyecek gibi de değil. Şükretmek lazım. Yemeğim bitti. Yine bugün hiç para harcamamayı başardım. Bugün ikinci gündü. Bakalım üçüncü günler ve devamında da para harcamayı başarabilecek miyim? Bu içerik ilgini çektiyse lütfen şuradan takip et. Hoşça kal.